Herkese merhabalar, ben Rabia. Nasılsınız?
Umarım herkes iyidir. Ben de Adil.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Çok da uzatmaya gerek yok. Başlıktan anlayacağınız üzere biz neyiz?
Sen nesin?
Hamileyim. <laughs> yirmi bir haftalık hamileyim.
Allah'a şükürler olsun.
Bu tepkini şeyde de beklerdim.
Neydi?
Neyse, süreç nasıl başladı? Uzun zamandır video çekmiyoruz biliyorsunuz. Nihayet enerjimi de topladım. Bu sürece sizleri de katmak istedim. Heyecanımı sizlerle de paylaşmak istedim. Hem de bilmeyen bazı <laughs> insanlar, bazı arkadaşlarımız var. Onlar da belki bu vasıtayla öğrenirler. Kısaca süreçten bahsetmek istiyorum.
Aslında ben bir kaza yaptım.
<laughs>
Süreç orada başlıyor.
Bir trafik kazası.
Bir trafik kazası geçirdim. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Biz ilk öğrendiğimizde sürpriz bir şekilde öğrendik. Çünkü ben işte sosyal, ekonomik ya da işte kişisel sebeplerden dolayı aslında çocuk düşünmeyen bir insandım. Şimdi uzun uzun anlatmak istemiyorum bunun sebeplerini. Gerçekten tamamen şahsi, sosyal, ekonomik, politik falan her şeyi katabilirsiniz. Çevremizde bulunduğumuz şartlardan dolayı. Ve ilk rutin bir test sonucu, teste bakıyorum. Gebelik testi yaptığımda ilk şok oldum. Zaten hiç Adil'e de söylememiştim. Kendim yaptım. Ben bekliyorum hani tek çizgi çıkacak ve ben regl olacağım. Onu bekliyorum. Bir yaptım, iki çizgi. Şok oldum. Dedim ki bu bence testte bir yanlışlık var. Ben bir tane daha yapayım. Sonra ertesi gün tekrar yaptım ve nöbetteyim.
Arkadaşın getirdi.
Evet ve nöbetteyim. Onda da çift çizgi. Yine şoklar içerisindeyim. Diyorum ki bence bu da yanlış. Yani internetten bakıyorum falan, araştırıyorum. Yok yani yanlış olma ihtimali yok. Ama hala inanmak istemiyorum. Neyse, ben testi ertesi gün hastaneye gitmeden önce göstermek istedim. Yaklaşık üç yıldan fazla süredir evli bir çiftiz biz. Ve üç yıldır çocuk yapalım diye başımın etini yiyen adam testi gördüğünde şoklar içerisinde kaldım. İkinci şokumu da orada yaşadım ben. Hiç tepki vermiyor. Yani dondu kaldı resmen, böyle sus. Aa ne ki falan böyle yani suratında milim sevinç yok. Bir heyecan yok. İstek yok. Nedir bu yani? İkinci şokumu da orada atlattım. Neyse, gittik hastaneye. Muayeneden sonra üç buçuk haftalık hamile olduğumu öğrendim. Ve üçüncü şokum. <laughs> Diyorum ki ne olacak, nasıl olacak falan. Doktor hani biraz düşünün isterseniz gibi şey yaptı. on dakika bir süre istedim ben. Ama yani ya hiç hazır değilsiniz, beklemiyorsunuz ve şu an bambaşka bir sürecin içerisindesiniz bir anda. O kadar enteresan duygular ki bunları anlatamam. Hayatımın en zor ve en dönüm noktası olan kararıydı diyebilirim. üç, üç buçuk hafta bir bebek var ve ya zaten onu hani sonlandırma mümkün değil. Böyle bir şey. Ya düşünme sebebim ne onu da bilmiyorum. Yani o an şok oluyorsun ve sadece düşünmek istiyorsun. Sadece sonrasını düşünmek istiyorsun. Ne olabilir falan diye. Yani nasıl olur süreç diye. Ve insan, benim aslında en büyük kaygılarımdan bir tanesi nasıl anne olacağım? Anne olmaya hazır mıyım? Ne olacak kaygısıydı. Ve doktorumun da söylediği bir çok güzel bir laf var. Aslında hazır olmuyorsunuz. Hayat sizi bir şekilde hazırlıyor. Gerçekten ya sonraki süreçte zaten hep öyle gelişti. Yani istemediğim, beklemediğim yani bir gebelikte.
Daha sonrasında ya o kadar şu an mutlu hissediyorum ki kendimi. Yani diyorum ki acaba isteseydim ne kadar seviyor olurdum bebeğimi. Ya hayat sonuç olarak sizi bir şekilde hazırlıyor o serüvene. Yola çıktığınızda, daha doğrusu bebek sizi tercih ettiğinde siz artık hazır olmuş oluyorsunuz. Ve sonrasında da hazırlanmaya başlıyorsunuz bu evrede. Ya bilmiyorum, çok çok farklı ve inanılmaz güzel bir duygu. İnanılmaz insanın hayatına anlam katan bir olay bu. Sonrasında da zaten ilk üç ay böyle şey geçiyor. Çok sıkıntılı geçiyor. Çok şükür yani benim yine sıkıntılı değildi. Yani o işte kusmalarım vesaire öyle şeylerim çok olmadı. Sadece mide bulantılarım vardı ve yani çoğu yemeği yiyemiyordum bundan dolayı. Ama onun dışında çok beni zorlayacak herhangi ekstrem durumlar olmadı. Bir kez sadece üşütmüştüm sanırım ya da zehirlenmiştim, bilmiyorum. Onun da çok kötü bir sürecim oldu. Yani bir günlük bir günlük bir hastane geçmişim oldu.
Zehirlendin sen onda.
Böyle bir sürekli yatmalı, işte serum takılmalı vesaire. Bilmiyorum, zehirlendim belki de. Onun dışında ama çok şükür sıkıntım olmadı.
Muhtemelen.
Güzel bir gebelik sürecim oluyor. Artık yani beş aylık bir hamileyim. <laughs> Ve cinsiyetini de biliyoruz. Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu videoda açıklamayacağım. Bir sonraki videoda açıklayacağım. Ya şu an zaten en güzel süreç. İkinci trimester. Tri, trimester.
İkinci üç aylık dönem.
İkinci trimester.
üç aylık dönem. Bunu ister yetmiş milyon defa trimester deseler de ikinci üç aylık dönem demek bu.
İkinci trimester. <laughs> Söyleyemedim resmen.
Türkçe konuşmak istemeyenlerin trimester demesi bu.
Tamam, her neyse trimester deniyor. Neyse, ikinci üç aylık dönem zaten en rahat olan dönem. Şu an hani kendimi böyle şey gibi de hissetmiyorum. Gebe gibi falan da hissetmiyorum aslında. Her şey artık yolunda. İlk üç ay
<laughs> Yok yok, hiçbir şey yolunda değil. Aşağı inip çıkıyoruz. <laughs> Orada bizim büyük bir boy aynası var. Aşağı şey e, binanın giriş çıkışında Rabia Hanım her gün böyle belli oluyor artık sanki ya falan yapıyor.
<laughs> Ya bilmiyorum ama belli oluyor mu? <laughs> Oluyor yani artık bir zahmet.
<laughs> Oluyor, ister istemez olacak bir zahmet yani.
beş aylık bir hamileyim, bir zahmet olsun. Ama çok o kadar yani göbüşüm büyümedi, karnım büyümedi. <laughs> Aynen şey diyorum sürekli.
Öyle içine çek.
Artık göbeğimi içime çekemiyorum. <laughs> Aynen, insan böyle karnını çekemiyor artık içine. E, onun dışında neyse, bu dönem işte dediğim gibi güzel bir dönem.
Ay, ay.
Biraz sonraki son üç aylık dönemden korkuyorum. Ve tek sıkıntı, eğer tuzlu yersem elim ve ayağıma kramplar giriyor. Bence diğer gebelerin de yaşadığı bir şeydir eğer yani siz de yaşadıysanız hani gebelikte bunu bana yorumlarda paylaşabilirseniz çok mutlu olurum.
Tabii ödeme oluyor tabii.
Hani yaşadığınız sıkıntıları vesaire. Çünkü şey oluyor yani insan hiç hazırlıklı olmadığında ve bilmediğinde ya şey diyor, ben sadece bunu yaşıyorum falan. Ve hep sormak istiyorsun hani senin sürecin nasıl geçti, seninki nasıldı, her şey yolunda mı? Onu test etmek istiyorsun. Mesela ben şu an hareketlerini hissedemiyorum çok bebeğimin. Şey diyorum ya, Nasıl ya? Hissetmemem normal mi? Ya bebeğe bir şey mi oldu? <laughs> İnsan korkuyor gerçekten, tedirgin oluyor ve ya şu an tek mesela insanın bebeği olduktan sonra, yani bu yola girdikten sonra her şey bebek etrafında dönmeye başlıyor. Farklı bir serüven, bilmiyorum. Yani öncesinde kendini kendin varsın ve hani sana bir şey olduğunda olursa ya da herhangi bir sıkıntı yaşasan asla umrunda değil hiçbir şey. Ya en fazla diyorsun ölürüm ya da şu olur bu olur, geçer bir şekilde ama işte bebeğin olduğunda <laughs> öyle olmuyor. Ya her şeyden önce, kendinden dahi önce onu düşünmeye başlıyorsun. Ama çok güzel bir serüven. Şimdi sizlerle biz öğrendikten sonraki eşimin tepkisini ve çevremizden yakınlarımızın tepkisini izleyelim hep beraber. Sonra devam edelim sohbetimize. Bu gerçek mi? Sen hazır mısın acaba?
Dur bakayım.
Bak bir. He.
Evet.
Bilmem.
Bir ara oyun ediyordum ben de, onun gibi bir şey mi bu yoksa?
Bilmem, oyun mu? Birisine şey yaptım.
Da bir buçuk bu.
Bakalım.
Tam sayılmaz.
Bir buçuk gibi işte, onu netleyelim.
Gidip de netleyelim.
Hadi. Hayatımın en güzel ve en özel kayıtları başlıyor. Hayatımın en önemli dönüm noktası başlıyor. Üç haftalık bir bebeğim var. Üç haftalık. Ya <laughs> şoklar içerisindeyim ve o kadar garip hissediyorum ki. O kadar tuhaf hissediyorum ki yani hiç beklemiyordum.
Ha, kim derdi Rabia doğuracak?
Zaten hazır hissedebilir miyim? Hiç onu da bilmiyorum. Sen sen asıl sen hiç tepki vermedin ya. <laughs> Sen çok çok istiyordun, çok heyecanlıydın.
Neye vereceğim?
Bebek de bebek, çocuk da çocuk falan.
Şu an heyecanlıyım ya. Ne yapacağım ben? Kumar mı oynuyorum? Allah Allah işte.
Hayır, ben kumar mı oynuyorum?
Blöf yapıyorum. Ben blöf yapıyorum.
Hiç göstermiyor, hiç belli etmiyor ya.
Blöf yaparım. Niye planlamayın?
<laughs> Bana sürpriz oldu. Bebeğim, duy beni. Bana çok güzel bir sürprizsin. Çok heyecanlıyım. Farklı bir heyecan. Hayatımın en farklı, en garip, en tuhaf, en bilinmez heyecanı.
Aha, ne kızım? Ha, büyüksün hala mı yazıyor? Ne yazıyor orada? Büyük hala. Tamam, büyük hala. Şurada ne be büyük? Olursan. Büyük hala oluyorsun yazmış. Hadi ya. Şaka mı?
Aha bakın.
Ne? Ne?
<laughs> Ya ben de ama ya. <laughs> <laughs> Küçücük daha bakın minnacık.
Duygulandım gari.
İnşallah ya.
Dur sana bir sürprizim var.
Hayda. Aa, şaka yapıyorsun. Vay be maşallah. İyi, hayırlı olsun.
Bak şu kadarcık.
Şimdi içime çok doğarak söyledim. Gerçekten Rabia senin tek dostun benmişim. Ve bu çocuk da dünyaya gelince Ferhat Hocam da dediği gibi direkt sosyal inceleme raporuyla doğacak.
Sosyal inceleme raporu.
Ve bir sosyal çalışmacı.
Diyecek anne para atar mısın?
Rabia artık işe bu kadar odaklanacak mısın?
Hayır, daha sakinim artık fark ettiyseniz.
Evet tabii.
Hocam şimdi sus.
Üç gündür bir böyle üzerime
Ama bak içime nasıl
Bak sana bir
ruhani şeyler oldu.
doğmuş ya.
şey söyleyeyim mi? Doğumu bile burada yapacak. Bak gidemiyor ki eve. Ya çalışıyor.
Evet içime nasıl doğmuş Rabia.
Çalışmadan sen yapamazsın.
Teyze olacaksın.
Kolay gelsin abi. Şey, abi şurada gelmek istiyor musun?
Ben direkt laf diye söylüyorum.
Haftaya Perşembe.
Gerçekten. Ama yine çok ağrım var.
Süper. Ee, abi ekibimi kendim getirdim.
Yarın sekiz buçukta şeye gideceğim. Tekrar kontrole gideceğim.
Havuz ücreti ne?
Normalde cumartesiydi.
Ha? Evet, hafta içi.
Doktor da şey dedi, madem ağrım varsa bugün gel.
Ee, şey ne kadar abi havuz ücreti?
Biliyor musun? Bir aylık. Abo gel sarılayım. <laughs> Ya, ya teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Ben seninle aynı doğurmak istiyordum ama <laughs> olmadı.
Yetişemedim ben sana, olmadı.
Ama bu ne ya?
Güzel hadi.
He, güzel hediye.
Ben saklıyorum.
Yok saklama, anneme de göstereceğim.
Maşallah.
Tamam hadi hadi.
Gelirse o torunu öperim gelirse hadi inşallah.
Hı. Hı, geliyorum. Şimdi aşkım senin duygularını alalım.
Çok mutlu hissediyorum. Rabia'ya denden koyuyorum. Yani söyledikleriyle aynı hissediyorum.
Hı hı.
Tabii ben normalde de heyecanımı falan çok dışa veren bir insan olmadığım için bekleniyor, bir heyecan bekleniyor benden. Böyle bir tepki bekleniyor aşırı ama yani ben önceden beri, çok önceden beri tepkilerimi böyle sıfırlamış bir insanım. Pek fazla yani. Gülmeyi çok iyi yapıyorum ama diğerlerini çok sıfırladım yani. Ama bir yavrucuğumuzun olması çok beni mutlu ediyor. Garip bir his oluyor arada içeri, içimde. İnsanın rüyalarına falan da giriyor.
Evet, rüyalarına giriyor aynen insanın.
Ee, e...
Benim ilk dönemler mesela sürekli emzirmeyle alakalı <laughs> görüyordum.
<laughs> Ya, ya o da ayrı bir dünya.
Sürekli emzirdiğimi görüyorum falan. Şu anki problemim de doğum. <laughs> Doğuma gittiğimi falan görüyorum ve hiçbir şey yok yanımda. <laughs> Ani bir doğum süreci.
Evet.
Öyle şeyler görüyorum. Ya aslında benim bu süreçte kendim de dahil hiç kimseden istediğim, beklediğim tepkiyi alamadım aslında. Ben sanıyordum hani hamile olduğumda yani sevinmem ya da ne bileyim Bu tepkileri vermem ama o kadar bambaşka şeyler oldu ki.
Ya işte
Çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum dediğim gibi isteseydim ne kadar mutlu olurdum ben bilmiyorum, hayal edemiyorum. Ya da mesela heyecanlanmasını bekliyorum değil yani. Ya da çevremden sevineceğini düşündüklerim bazı insanlar vardı. Sevinmediler. Yani yakınlarımdan o da. Çok şok oldum. Ya da mesela hiç sevinmeyeceğini düşündüğüm insanlar o kadar sevindi ki ona da çok şaşırdım. Ya bilmiyorum, insan, bunu hep söylüyorum, diğer videolarımda da söylüyorum.
kim?
Sizin mutluluğunuzu paylaşan insan aslında çok kıymetlidir. Bazen sen yakın bir arkadaşın sanıyorsun. Diyorsun ki ya ben bununla işte her şeyimi paylaşırım ya, ona yakınlık hissediyorsun, sevdiğini sanıyorsun falan. Ama senin en mutlu anında bakıyorsun ki tepkileri senin mutluluğunu paylaşmıyor. Ama uzak olduğunu düşündüğün bir insan, duygusal bağının zayıf olduğunu düşündüğün bir insan, bir bakıyorsun senin tüm mutluluğunda senin yanında ve heyecanını paylaşıyor, coşkunu paylaşıyor. O yüzden sürekli söylüyorum bunu. Mutluluğunuzu paylaştığınız insanlar varsa onları çevrenizden ayırmayın. Bu çok kıymetli bir şey. Bunu bir kez daha bu süreçte öğrenmiş oldum. Yani teessüf ediyorum bazı insanlara. Bekleyip de hani tepkisini göremediğim, canları sağ olsun, ne diyeyim artık yani. Bizim şu an en büyük <laughs> problemlerimizden bir tanesi isim bulamıyoruz. Ve isim önerilerinizi bekliyorum. Karar verdiğimizde artık zaten o videoyu da paylaşıyor olacağım sizlerle. Bir de benim aslında bu videoyu çekme amacım ileride bebeğimize bir anı bırakmak. Ona zaten yazılı olarak da anı bırakıyorum. Böyle video olarak da anı bırakmak istiyorum. Gerçekten çünkü YouTube'a çektiğimiz şu an her şey dijital günlük olarak saklıyoruz onları. İleride bunu izlemesini istiyorum. Ee, ve bence çok mutlu olacağını düşünüyorum. Çünkü benim hani çocukluğumdan kalan bir albümüm ya da özel bir şeyim yok. Belki bunu telafi ediyor da olabilirim, <laughs> bilmiyorum. Ama zaten anılar biriktirdiğim için YouTube'a ben bunu da bir anı olarak görmesini istiyorum. Şu an ben bebeğime seslenmek istiyorum artık. Sevgili bebeğim, seni çok seviyorum. Evet, sen benim hayatıma giren bir sürprizdin. Ama çok heyecanlandım. Seni sevgiyle kucakladım ve bu hep öyle olacak. Belki bazen ben de hata yapacağım. Sen de hata yapacaksın. Belki sana kızacağım. Belki hayatımızda istemediğimiz şeyler olacak. Yolunda gitmeyen zorluklar olacak. Ama bu süreçlerde ne olursa olsun ben daima senin yanında olacağım ve seni seviyor olacağım. Umarım keşken olmaz. Benimle ve babanla alakalı keşken olmaz. Yani keşken olursa buna gerçekten çok üzülürüm ve yüreğim parçalanır. Seni çok seviyorum ve seninle olan tüm anılarımı zaten paylaşıyor olacağım. Daima yanında olacağım. İyi ki bizim bebeğimizsin. Seni çok seviyoruz. Sen seslenmek ister misin bebeğimize?
Yok, babalar sözünü tutar.
Babalar size. <laughs>
<laughs> Yok yavrucuğum, babacığınla zaten büyüdüğünde yeterince konuşacaksın. Babacığın bebekleri çok sever. Hopicik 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 yapar. Aynen. Ee, aynen.
Seninle güzel vakit geçirir. Ondan, ondan hiç şüphem yok, evet. Babanla alakalı seninle vakit geçireceğini, seninle oynayacağını.
Ben kitlelere hitap ederken de işte buradan duygularımı belki yanlış aktarırım falan. Yanlış olur. O yüzden duygularımı sana bizzat söylerim.
Bir de bu iş zaman göstergesi işte. Zamanla sen değişik hareketler yapacaksın. Biz değişik değişik işler yapacağız falan. Ee, şimdiki hitabetimiz gibi olmayacak tabii ki hiçbir şey. Şu an iki bin yirmi dört, sen iki bin yirmi beş çocuğu olacaksın miladi takvime göre.
yirmi beş yıl sonra iki bin elli yılında bakalım dünya nasıl bir hale gelecek. Neyse, niye biz şu an geleceği şey yapıyoruz?
Geleceğe şey yapmıyoruz ya.
Aslında
Sen geleceğe bir an olarak bıraktın bunu.
aynen geleceğe bir yanı olarak.
Ben ona açıklama şeyinde bulunmak istedim kendimi. Neden şu an bir
Yani eğer iki bin elliyi görürsek umarım her şey yani güzel olur. Bakalım.
iki bin elli ile ilgili bir sıkıntımız yok yavrucuğum. <laughs> Unut sen, tamam mı? <laughs> Evet, e, seni seviyoruz. Yavrucuğum kafasını almış bacaklarının arasında uyuyor yani.
Şu an evet bacaklarının arasına almış kafasını ve uyuyor. <laughs> Hiç fotoğrafını gösterelim, evet.
Fotoğrafını gösterseydik nerede?
İnsan şey istiyor. Şu.
Hmm. En üstteki, evet.
Evet, en üsttekini göstereceğiz zaten. İnsan her şeyini paylaşmak <laughs> istiyor.
Ben istemiyorum, hayır.
Ya, ya bilmiyorum, ben istiyorum. Ben duygularımı, ne bileyim, onunla alakalı, bebeğimle alakalı her şeyi paylaşmak istiyorum.
Ben çok kıskanç bir insanım. Ben çok kıskanç.
Ya mutluluğumu daha doğrusu, onunla alakalı mesela, onu falan değil yani. Ve o kadar heyecanlıyım ki yani onu kucağıma alacağım vakti dört gözle bekliyorum. Çok sabırsızlanıyorum bunun için. Yani o minik ellerini, ayaklarını düşündükçe böyle çıldırıyorum resmen mutluluktan.
İnşallah sağ salim.
Ve şimdi sizinle fotoğrafını göstermek istiyorum size.
İlk fotoğrafını mı gösterseydik şunca bir şey yok.
İlk fotoğraf yok, o, o <laughs> artık böyle yirmi bir haftalık fotoğrafını gösterelim.
<laughs> Kime benziyor?
Evet, hemen şimdi de <laughs>
<laughs> Şurada. Heh.
şöyle bir şey.
Kafası bana benziyor gibi duruyor.
Şöyle minnoş tatlış bir şey. İşte tatlış yani. Suratı oluştu falan. Ay.
Bak burnu sana benziyor, söyleyeyim.
Dayısına benzemesini istiyorum ama ya böyle büyük ihtimal şey diyorum, sakin olacak.
İnşallah.
Kendi halinde olacak. Çok hareketli bir bebek olmayacak. Gözlemci, sakin, tatlış bir bebek olacak gibi hissediyorum. İnsanları böyle yormayan. Zaten balık burcu olacağı için mesela kardeşim ya Musa da öyle sakindir. Sadece kötü bir huyu vardır. Ya çocukken öyleydi. Çok çabuk küserdi. Ama genellikle güzel olacak diye düşünüyorum. Neyse işte sonuç olarak tepkileri de izlediniz. E, bu süreçte yine beraber olacağız. Yakın zamanda alışverişini yapacağım. Yeni videolar gelecek. İsmini belirleyeceğiz inşallah. Çoğu şeyi elimden geldiğince sizinle paylaşıyor olacağım. İyi dileklerinizi, mutluluklarınızı, temennilerinizi ve dualarınızı bekliyor olacağım. Güzel yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. İnşallah her şey yolunda olur. Bu süreçte sizinle paylaşıyor olacağım. Her zaman olduğu gibi. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok canım, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim videoma katkı sunduğun için.
Güzel bir video.
Kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz hepinize. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bak minnak çocuğum da size hoşça kalın diyor. <laughs>